Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Merve. Bu videomda YDS'ye nasıl hazırlık yapılması gerektiğini anlatacağım. Ben yakın zamanda YDS sınavına girdim ve hedeflediğim puanı alabildim. Benim hedef puanım minimum 75'ti ve minimum 75 almak için nasıl bir hazırlık aşamasından geçtim, nelere çalıştım, neler yaptım bunlardan bahsedeceğim ve birazcık da sınavı tanıtacağım. YDS, ÖSYM'nin yapmış olduğu yabancı dil bilgisi seviye tespit sınavıdır. Benim YDS'ye giriş amacım iş yerine bu belgeyi temin etmem gerekiyordu. İş için girdim. İngilizceyi YDS amacıyla öğrenmeye başlamadım. Daha önceden bir temelim vardı. Lisede ve üniversitede hazırlık okumuştum. Üniversitede de derslerimin bir kısmı İngilizceydi. En çok üniversitede İngilizceyi öğrendim. Mezuniyetten bugüne kadar ben 2-3 kere TOEFL'a girdim. YDS'ye girmemiştim ama KPSS sınavının içerisindeki diğer İngilizce sınavına da girmiştim. Benim daha önceden de almış olduğum TOEFL notlarım 75 ve 85 aralığındaydı. YDS'nin yapısından, içeriğinden biraz bahsedeyim. Ben bu sınava daha önce girmediğim için çalışmaya başlamadan önce internetten bunların PDF'lerini indirmiştim ve çıktılarını aldım. Şu şekilde hem de kitapçık haline getirdik. Bu kitapçıklardan çözmeye başlamadan önce de bir soru yapılarına neler soruluyormuş diye baktım. Benim gördüğüm bir tane sınavın içerisinden gidiyorum. Sınavın toplamı 80 sorudan oluşuyor. 3 saatlik bir süre veriliyor. Her soru 1.25 puan. Öyle hesapladım ben. Yakın zamanda YDS'nin iki türü yapılıyor. Bir tanesi EYDS, online ortamda yapılan. Diğeri ise klasik alışık olduğumuz şu şekilde kitapçık üzerinde olan. Bu kitapçıkla yapılan sınavlar daha az, yani yıl içerisinde daha az yapılırken online YDS, EYDS dediğimiz daha sık yapılıyor. Bunların avantajları ve dezavantajları var. EYDS girdiğimiz günün akşamına açıklanıyormuş. Ama dezavantajı da bilgisayar başında yapıyorsunuz. Elinizde kitapçık yok. Ekrandan okuyarak yapıyorsunuz. Biraz zor olabilir bu. Çünkü biz yani kitapçık olduğu zaman konsantre olmak, kalemini çiziyorsun. Yani bir şekilde daha kolay oluyor bana göre. Normal YDS'de ise ben normal YDS'ye girdim bu arada. Dezavantajı ise neredeyse bir ay sonra açıklandı. Yani bir bekleme süreci oluyor. İnternette cevap anahtarı açıklanıyor ama böyle akıcı bir şekilde değil. Her soruya tek tek içine girip bakman gerekiyor. Bir de o soruyu hatırlayacak mısın, hatırlamayacak mısın, hangi şıkkı yaptın emin olman lazım. Yani internetten kontrol edip notunu aşağı yukarı çıkartmak çok kolay olmuyor. Bir de 80 soru olduğu için hani 80 ile de tek tek uğraşılamıyor. Ben kendim kontrol etmeyi denedim. Hatta başladım, ilk 10 tane 20 tanesini kontrol etmeyi denedim ama onlarda bile emin olamadım. Hatta çok yanlış yaptığımı fark ettiğim için de moralim bozuldu. O yüzden hiç kontrol etmedim. Sınavın sonucunu bekledim.
Minimum 75 almam gerekiyordu. Çok şükür ben 80 aldım bu sınavdan. Önce sınavdan bahsedeyim. İçerikten. Sınavda ilk bölümde boşluk doldurma sorularından oluşuyor. Bir cümle ve bir soru şeklinde oluyor. Mesela bir tane veya iki tane yerinde boşluklar oluyor. Şıklardan bunu bulmaya çalışıyorsunuz. Benim en çok karşılaştığım sorun burada ben hep iki şık arasında kalıyordum. Yani böyle emin olamıyordum. O mu, bu mu, hangisi? Bu bölümü bilebilmek için birazcık kelime ve gramer bilgisinin az çok olması lazım. Ama böyle bütün kuralları sular seller gibi bilmek gerektiğine ben düşünmüyorum. Daha çok genel olarak yani genelini bilmek gerekiyor. Çok detayına girmek gerekmiyor. Yok her fiilin çekimi birinci hali, ikinci hali şudur, üçüncü hali budur veya ne bileyim gramer olarak böyle kullanmak gerekiyor gibi değil de daha böyle bu sorularda çıkabilen şekilde bence çalışmak gerekiyor. Ben bu bölüme çalışmak için ne yaptım? Benim bir tane hazırlıktan kalma kitabım vardı. Ben de bunu böyle yaptığım için yayın evini şu an göremedim. FC Use of English diye. Bu aslında temel bir gramer kitabı. Yani İngilizce'de bizim hazırlık sınıflarımızda veya bütün okul boyunca gördüğümüz her şey burada var. İşte modals'la başlıyor. Bu act, pasif, aktif, ondan sonra reported speech, prepositions gibi hep böyle genel olarak tüm İngilizce derslerinde falan gördüğümüz başlıkların hepsi bu kitapta da var. Yani gramer olarak böyle bir kaynak kitaptan faydalanmak güzel olabilir. Ama ben bu kitaptan detaylı incelemek yerine ne yaptım? YouTube videolarını izledim. Şey yazdım, YDS boşluk doldurma soruları veya YDS gramer soruları nasıl çözülür? Oradan bir iki video izledim. Bu bir iki video da benim birazcık kafamı karıştırdı aslında. O yüzden onların da bilmiyorum çok tavsiye edilir mi edilmez mi? Çünkü ben daha bu videoları izlemeden önce kendi içimden geçeni cevaplıyordum. Doğru budur. Hani bu tense buraya daha uygun gibi hissediyordum. Ama mesela bir videoda şey görmüştüm. Boşluk doldurma sorularında birinci boşluk ve ikinci boşluk sürekli tense uyumu olması lazım. Tense uyumu çok büyük önem arz ediyor bu sınavda. Ben de o yüzden mesela uyumsuz bir şık bana göre doğru ama bu böyle olmaz, kesin uyumlu olması gerekiyordur diye yanlışını işaretlemiştim. Bu kontrol ettiğim sorularda bulmuştum bir tanesini. Sırf o videoda kafam karıştığı için yanlış şık işaretlemiştim mesela. Yani en doğrusu o cümlenin gidişatından bence yola çıkmak. İlla birinci boşlukla ikinci boşluk past past olacak veya present present olacak diye kendimizi böyle şartlamamamız gerekiyor. Cümlenin akışından ilerlememiz gerekiyor. Kelimelerde mesela bizim ek gibi kullandığımız in, at, on, under, from bunların Türkçe anlamını kesinlikle bilmemiz lazım ve bir iki tane yani göz aşinalığı olmamız lazım. Ben daha çok böyle olduğunu düşünüyorum. Bir de bağlaçlarımız var mesela işte moreover, furthermore, On the other hand gibi. Bunların işte olumlu bağlaçtır, olumsuz bağlaçtır. Bunların yapısını bilmemiz lazım. Türkçelerini bilirsek de bunların anlamından çıkartmak kolay oluyor bence. O yüzden bu ilk 26 soru kesinlikle hani gramer, boşluk doldurma, kelime bilgisi üzerine kurulu. Öyle söyleyeyim. Ama kalan, yani ilk bölümden sonra, yani 26 sorudan sonra kalan 65 soru kadar hepsi okuduğunu anlama üzerine kurulu. Ben öyle düşünüyorum. Yani bu sınav gramerden çok okuduğunu anlamaya daha çok önem veriyor. Bizim Türkçe sorularımız gibi düşünebiliriz. Bir parçanın ana fikri nedir? Parçadaki esas düşünce nedir? Neyden bahsedilmiştir, bahsedilmemiştir? Yazar neyin üstünde duruyor? Yazarın işte bu duruma karşı tutumu nedir? Gibi sorular daha önem arz ediyor. Bence bunun için YDS'ye çalışırken en önemli şey okuduğunu anlayabilme becerisi geliştirmek. Bunu sağlamak için de kitap okuma aktivitesini yapabiliriz. Ondan sonra dizi ve filmlerde onları İngilizce altyazıyla izleyip İngilizce dil, İngilizce altyazı, hem yazılışını hem konuşmasını duyup kulak aşinalığı olmaya çalışmalıyız. Ben İngilizce öğrenirken bana en çok katkı sağlayan, yani en gelişme gösterdiğim dönem üniversite hazırlıktan sonraki dönem olmuştu. Dersleri İngilizce işlemeye başladığımız zaman başlarda adapte olamamıştım. Öğretmenleri anlamıyordum. Kitapları okuyorum, çalışmaya deniyorum ama aklıma girmiyor, unutuyorum. Ama sonradan sonraya nasıl oldu bilmiyorum. Bir şekilde adapte oldum ve artık onun İngilizce olduğunu fark etmemeye başladım. Sanki kendi dilime çalışıyormuş gibi. Son sınıfta artık öğretmenleri de anlıyordum. İngilizce konuştu, anlayamadım. Ne diyor bu şimdi düşünmemeye başladım. Ya bir şekilde bu zamanla bir olağan gelişme. Bir anda bir seviyeye gelmek tabii ki kolay değil. Zamanla olacak bir şey. Ancak sınav için çalıştığımız zaman da direkt sorulardan baz alarak ilerlersek bu bizim için daha kolay olabilir. Yani ikinci kısımlarda ise neler soruluyor? Cümlenin başını veriyor, sonunu tamamlamak için hangisi en uygun şıktır diye ilerliyor. Yani cümlenin başını vermiş, sonunu sen tamamlaman, bizim tamamlamamız lazım. İngilizce veriyor, birebir Türkçe karşılığı hangisidir diyor veya Türkçe veriyor, birebir İngilizce karşılığı hangisidir diyor. Bu sorular yani hem kolay hem zor. Kolaylığını şöyle ifade edeyim. Mesela İngilizce cümleyi 100 kere okursun ama kafanda onun Türkçesi birebir canlanmaz. Ama ilk şıkkı gördüğün zaman zaten onun Türkçesi kafanda birebir canlanıyor. Önemli olan şey ise şu oluyor. Öyle bir bağlaçlar kullanmış oluyor ki o bağlaçları zaten şıklarda seni şaşırtan o bağlaçlar oluyor. Mesela şöyle bir şey okuyayım. İngilizcesini vermiş, Türkçelerini soruyor.
Şıklar şöyle. Batı Afrika'nın atlı asker gücüne bağlı bir dizi krallığa dönüşmesinin nedeni evcil atların bölgeye gelişi ve oradaki savaş anlayışını değiştirmesidir. Diğer bir şık, Batı Afrika'daki savaş anlayışı evcil atların gelişiyle değişti ve bölge atlı asker gücüne dayalı bir dizi krallığa dönüştü. Yani aslında aynı şey söylüyor ama öyle bir bağlamış ki bu nedenden dolayı bu oldu falan mı, yoksa böyle olduğu için gitti geldi falan mı? Böyle hani o şeyler, cümledeki bağlaçların kullanımı çok önem arz ediyor bu soruları çözmek için. Yoksa şıklar çok alakasız değil. Bütün cevaplar zaten genel aynı anlamı veriyormuş gibi hissediyorsun. O yüzden Türkçesini, İngilizcesini görmek kolay oluyor. Bağlaçlarının kullanımı önemli. Yani benim için bu bölüme çalışmak başta çok kafa karıştırıcıydı. Çünkü bütün şıkları sanki aynıymış gibi hissediyordum. Hiç anlamıyordum. Ama sonradan sonraya o bağlaçlara dikkat etmem gerektiğini kestirince daha kolay oldu. Şimdi benim zorlandığım bölümlerden birisi paragraf soruları. 5 tane paragraf sorusu çıkıyor. Yani benim çözüm denemelerin hepsinde 5 tane vardı. Her birinde de 4 tane şık oluyor. Yani 20 soru kafadan paragraf sorusu oluyor. Bu paragraflarda ben şu şekilde başlıyorum. Önce şöyle soruları bir göz geçiriyorum ama zaten sorular aynısı. Hangisinden bahsedilmiştir, hangisinden bahsedilmemiştir, ana fikri nedir, yazar neyin üstünde durmuştur. Veya bazen daha kolay oluyor çünkü yani ilgili bir şeyle ilgili soruyor. Diyor ki işte atıyorum bir terim vermiştir. Bu terimle ilgili aşağıdakilerden hangisi ifade edilmiştir diyor. O zaman o terimin geçtiği bölüme yakın bölüme bakmak gerekiyor. Paragraf sorularında bence en önemli şey paragrafı okurken yani deli gibi konsantre olmak çok gerekli. Eğer okuduğunu mesela anlamıyorsun, o an kafan dağılıyorsa, başka bir şey aklına geliyorsa falan o paragraf gidiyor yani. Baştan tekrar sarman gerekiyor. O yüzden en önemli şey o konsantreyi kaybetmeden ilerleyebilmek bence çok önemli. Öyle olduğu zaman paragrafı böyle hızlı bir şekilde, yani akıcı bir şekilde ondan konsantreni kopmadan konsantre olup okuyunca geneli anlıyorsun zaten. Soruyu tekrar okuyup tekrar bir şıklara baktığında ise gözün onları hani kafanda artık şey yapıyorsun, çözüyorsun. Bu soru böyle, bu bahsedilmişti, bahsedilmemişti, geneli neydi? Ama şıklara da tabii ki tekrar bakıp tekrar ben paragrafa dönüp kontrol ediyorum. Yani 5-4 soru var her paragrafta. Mesela birinci soruya geldim, şıklara falan baktım, tekrar paragrafa dönüyorum. İkiye geldim, aynı şekilde tekrar paragrafa dönüyorum. Yani paragraf soruları biraz vakit alıyor. Paragraf sorularından sonra diyaloglardaki boşlukları doldurma soruları çıkıyor. Burada konuşan iki kişi oluyor. Birbirlerine bir şeyler söylüyorlar. Bir diyalog var ortada. İşte bunlardan bir tanesinde ise hiçbir şey yazmıyor ve oraya hangisinin uygun olan cümle hangisidir şeklinde sorular geliyor. Bunlar da gene İngilizce full. Yani burada önemli olan gene o diyalogda konuşulanları anlamış olmak. Şıklar biraz hani çetrefilli olabiliyor, birbirlerine yakın olabiliyorlar veya insan kararsız kalıyor ama diyaloğu çözmeye çalıştığımızda, ne konuştuklarını anladığımızda çözebiliyoruz bunu da. Diyalog sorularından sonra ise Verilen cümleye anlamca en yakın olan cümleyi bulma. Yani aynı anlamı hiç bozmadan hangi cümle birebir bunu ifade etmiş? Paraphrase dediğimiz olay. İngilizce derslerinde de bu konu çok karşımıza çıkıyordu. Yani ben hatırlıyorum hazırlıktan falan. Verilen cümleyi başka bir kelimelerle aynı şekilde ifade edebilme. Bu arada burada mesela o cümlenin içinde terimler varsa terimleri senin yeniden başka bir şekilde ifade etmen gerekmiyor. Terimler birebir aynı kullanılıyor. Sadece diğer bağlaçlar, diğer kullanılan kelimeler değişiyor. Yani burada gene hani bir tane kelimeyi bilmek önemli değil. Burada genel anlamı verebilecek cümleyi seçebilmek önemli. O yüzden bu sınavda bir iki tane kelimeyi bilmedim, bu soruyu çözemem artık diye düşünmemek gerekiyor. Genel anlamını anlamak lazım. Paraphrase sorularından sonra artık son kısımlara geliyoruz. Yani son 70. sorulardan itibaren gene paragraflar çıkıyor karşımıza. Ama paragraflarda nokta nokta diye bırakmış. Nokta noktalı yere aşağıdakilerden hangisi, hangi cümlenin getirilmesi gerekir şeklinde sorular var. Bundan sonraki kısımda ise artık son 5 soru ise paragrafı vermiş. Her cümlenin başında bir numara var. Bu numaralı cümlelerden hangisi anlam bütünlüğünü bozar şeklinde soru tipi var. Yani son kısımdaki sorular paragraftaki boşluğa hangisi gelmesi ve paragraftan hangi cümle fazla olmuş, hangisini çıkartılması gerekiyorsa da gene onu anlamaya yönelik. Buradaki bir iki kelimeyi bilmedim diye asla düşünmemek lazım. Geneli anlamak lazım. Yani öyle bir şey oluyor ki mesela atıyorum kelebeklerin neslin tükenmesinden bahsediyor. Yani örnek veriyorum. Sonra araya bir tane de başka bir kuşların bir tane kuş türünden bahsetmiş, bir cümle sıkıştırmış. Mesela burada o kuşla ilgili cümle aslında gereksiz bir cümle. Ama okurken öyle hissetmiyoruz. Sanki hani hep doğadan bahsetmiş, hayvanlardan bahsetmiş. O da neden, yani neden gereksiz cümle bu olsun ki gibi düşünebiliyoruz ama yani orada o geneli anlayabilmek önemli. Bir tanesinin alakasız olduğunu bulabilmek önemli. Bu da artık son soru tipimizdi. Bundan sonraki kısımda ise yani sınav soruları bu şekildeydi. Benim çalışma taktiklerimden bahsedeyim birazcık da sizlere. Kitaplarıma bakmayı denedim ama sınav sorularını gördükten sonra sadece eksik olduğum noktalara dönüp bakayım diye düşündüm. Hatta sonradan sonra bu bağlaçlara çokça dönüp baktım. Hangisi cümlede nasıl kullanılıyor, anlamı ne? Mesela however, although falan ikisi olumsuz ama birebir kullanımlarını çok iyi aklımda kalmıyordu. İşte onların Türkçeleriyle öğrenmeye çalıştım. However, ancak, although, buna rağmen gibi. Türkçelerini öğrenip o şekilde düşündüğüm zaman benim için birazcık daha kolay oldu cümlede tamamlamak. Çünkü ancak ve buna rağmen aslında aynı şey değil. Ne kadar ikisi de olumsuz bağlaç başlığı altında geçse de birebir aynı anlamı vermiyor. Yani benim tavsiyem bu bağlaçların hepsinin alt alta yazmak. Yani zaten hepsi internette bile İngilizce bağlaçlar yazdığımız zaman çıkıyor ve bunların Türkçesiyle öğrenmemiz gerekiyor bence. Cümle içinde kullanımını da yani bir şekilde ezberleyemeyiz ama göz aşinalığı olmamız lazım. Kitap okumak burada işe yarayabilir. Bir konuyu mesela bir makaleyi okuyup onu anlamaya çalışmak işe yarayabilir. Okumak derken sadece böyle bir cümleyi okuyup geçmekten bahsetmiyorum. Biraz irdelemek gerekiyor. Ne anlam ifade etmiş, nasıl kullanmış, bunu birazcık böyle irdeleyerek bakmamız lazım. Şimdi ben bu sınav için bayağı bir deneme çıktısı almıştık. 7 tane deneme çözmüşüm ve ilk denememde 71 puan almıştım. İkinci denememde 81, 3, 71, 75, 76, 82, 83 şeklinde ilerledi. Yani benim puanım 70 ve 80 bandında gidip geliyordu. Benim almam gereken minimum not 75'ti. Hatta 75 bile olmuyordu. Yani 75.25 almam lazımdı minimum. O yüzden biraz korkarak girdim. Yani çünkü kendimi çok geliştiremediğimi düşündüm aslında. Birinci girdiğim, ikinci girdiğim yani denememle son denemem aynı sonuç almışım. Yani benim artık ederim budur, daha fazlasını yapamam gibi düşünüyordum. Sınavda artık şansa daha dikkatli davranarak bir şekilde alabileceğimi biliyordum. Yani çok şükür sınavdan 80 almış bulundum. Yoksa bir daha girmem gerekirdi büyük ihtimalle. Birkaç ay sonraki sınava tekrar yazılırdım diye düşünüyorum hedef notumu alana kadar. Yani ben nasıl yaptım? Birinci denemem zaten 71 almışım. Burada yanlış yaptığım sorulara döndüm. Bilmediğim kelimelerin Türkçelerini yazdım. Neden yanlış yapmışım o soruyu irdeledim. Paragraf sorularında da yanlışlarım oluyordu. Mesela paragrafı baştan sona tekrar okuyup anlamaya çalıştım. Yani ben neyi işaretlemişim, doğru şık neymiş. Bunu yani hata yaptığım noktayı iyice bir irdeledim. En çok da bu ilk 26 soru dediğim boşluk doldurma sorularında benim hatam çok çıkıyordu. Onun için yani yapabileceğim çok da bir şey bilemiyorum. Yani iyice böyle gramer kitabından o bölümlere baktım. Neden yanlış yapıyorum, ne olması gerekiyormuş gibi. Tense'leri mesela hangi tense olması gerektiğini çok ayırt edemiyordum. Onları gramerden baktım, YouTube videolarından baktım. Yani genelini bilmek gerekiyor. Öyle çok fazla detay olarak gibi değil de genel olarak derslerde öğretilen mesela işte either, neither, both gibi kavramları derslerde de ben hazırlıktan hatırlıyorum. Onları mesela anlamını, Türkçe karşılığını ve kullanımını bilmek gerekiyor. Onlar çok çıkıyor. Prepositions'lar çıkıyor. Ekler yani. In, on, at gibi. Yani denemelerimde ben süre de tuttum. Denemelerimde aslında süremi çok fazla sonuna kadar kullanmıyordum. Yani hep vaktim kalıyordu. Mesela 116 dakika yazmışım. İşte 130 dakika yazmışım. Bir tanesine 175 dakika yazmışım. Yani sınavın toplamı 180 dakika bize verilen süre. Benim gerçek sınav anında hiç boş vaktim kalmadı. Yani sadece son 5 dakikam kontrole kaldı. Yani evde yaptığımızda birazcık daha artık kafamız rahat mı oluyor veya sallamıyor muyuz bilmiyorum. Daha bir rahat şekilde oluyor ama orada bir şekilde ben yapamadım. Yani çok takıldım. İlk bölümde çok vakit harcadım. Hep böyle iki şıkkın arasında kalıyorum. Hangisi o mu bu mu işaretleyemiyorum falan. Çok vakit kaybettim. Sınav esnasında o öyle ikilemde kaldıklarım hepsinin yanına soru işareti koyup atladım. Optik okuyucusunu yani sürekli doldurdum ben. Hiç şey yapmadım. Sonra işte ama çok karalamadan dolduruyordum. Sınavın son 5 dakikasında gerçekten geri döndüm, şöyle bir soru işareti koyduğum sorulara baktım. Artık hani çok fazla ikilemde kalamayacaktım. Yani çok sürem yoktu. Bir şekilde yaptım yani, artık ikilemde kaldım. İkisi arasındaysa da ilk aklıma gelen doğrudur deyip ilerledim. Optik okuyucumu da tamamen simsiyah şekilde boyadım. Değiştirdiklerim varsa sildim, düzelttim falan. Böyle 3 saat dolu dolu geçti yani benim için. En faydalı şeyin de deneme çözmek olduğunu düşünüyorum. Çünkü o sorular, yani benim genel görüşüm, bir sınava girmeden önce yani o konuyu çok iyi biliyor olabilirsin. Çok genel bilgin vardır ama o soru tipini çok iyi bilmiyorsundur. Bence doğru olan gireceğimiz sınava yönelik çalışmak yani olur. Yani temelimiz yoksa, çok zayıfsak İngilizce konusunda evet sıfırdan belki biraz yol almak gerekecektir. Ama kesinlikle sorulara bakıp soruları anlamaya çalışmamız lazım. Hatta böyle yani soruya bakıp gerçekten çok zormuş, hiçbir şey anlamadım ben deyip de pes etmememiz gerekiyor. Yani insanın kafası bir şekilde açılıyor. O soruya çalıştıkça, o soru yapısını öğrendikçe, yani onunla ilgili bir soruyu irdeleyip böyle kendimiz onu çözmeye çalıştığımızda evet çok zor ama böyle 10 tanesini aynı şekilde deneyip irdeleyip yapınca o birazcık daha kolay bir hale geliyor. Sorularınız varsa, benim tavsiyelerimi merak ediyorsanız yorumlar kısmına sorularınızı yazabilirsiniz. Umarım YDS'ye girecek arkadaşlara faydalı olabilmişimdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımı beğenirseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. O gün çektiğim, yani sabah sınavı gitmeden önceki çekimlerimi sizlerle paylaşayım. Nasıl bir duygu yapısına sahip olunuyor sınavdan önce, bunları da görmüş olun diye paylaşmak istedim.
Merhaba arkadaşlar, günaydın diyeyim daha doğrusu. Saat 8. Bugün o aylardır hazırlandığım, yani aylardır demeyeyim de 2 ay önce yazıldığım YDS bugündü. O yüzden biraz pazar sabah biraz uykulu bir şekilde uyandık. Şimdi elimizde arabada falan yeriz diye tost yapıyorum. Çıkacağız birazdan. Pideli tost. <laughs> Ya of, heyecanlı değilim ama böyle hiç isteksizlik var yani. Çünkü 3 saat boyunca orada böyle dirsek çürüteceksin ya. O hissi yani onu istemediğim için bakalım nasıl geçecek.
Bak.
Hedefiniz sağdadır.
Sınav okuluma geldik. İstanbul Teknik Üniversitesi Makine Fakültesi'nde gireceğim sınava. İTÜ İşletme Mühendisliği mezunuyum zaten. Eski üniversiteme gelmiş oldum. Benim kampüsüm de buna çok yakın hem de. Yani bildiğimiz yere geldik. Yol ulaşım çok kolay oldu. 10 dakikada geldik. Ondan sonra işte daha sınava 1 saat 15 dakika gibi bir süre var. Yavaş yavaş gireceğim içeri. Zaten bir saat önce gelin diyordu. Heyecanlıyım yani birazcık. Bakalım ne yapacağım.
Gir çık yapayım.